Afrika'da kaçak avcılarla mücadele ediyor. Kaçak avcılar ormanın derinliklerine sızmış, hayvanları acımasızca avlayarak ekosistemi tehdit ediyor. Mini Max ve Remzi ormanın ruhunu korumak için bir araya geliyor. Avcıların izlerini sürüyorlar, gizli geçitlerden geçiyor, yüksek ağaçların tepesinde kuş gibi süzülüyorlar. Bir gün avcılarla karşılaştıkları an heyecan dolu bir an oluyor. Gözleri hayvanları koruma arzusu ve cesaretle parlıyor. Mini Max avcıların tuzaklarını etkisiz hale getirme planını yapıyor. Remzi ise güçlü ses tonuyla avcıların dikkatini dağıtmayı kendine görev edinmiş. İkisi birlikte hareket ederek kurnazca tuzaklar kuruyorlar. Hayvanları kurtarmak için el ele verdiklerinde birbirlerine olan güvenleri daha da artıyor. Avcılar Mini Max ve Remzi'nin cesaretini hiç beklemiyordu. İki çocuk kahramanlarımız sahnenin ortasında durarak avcılara karşı koyuyor. Hayvanların özgürlüğü için savaş veriyor. Hayvanlar her zaman yanlarındalar. Onlara ilham veriyorlar. Özellikle bir fil ve bir yangın kuşu çocukların yanında duruyor. Avcıların bacakları titremeye başlıyor. Böylesine cesur bir direnişle karşılaşacaklarını düşünmemişlerdi. Sonunda Mini Max ve Remzi kaçak avcıları ormandan atmayı başarıyor. Kazandıkları bu zafer sadece hayvanlar için değil, aynı zamanda çocukların yüreğindeki cesaret için de önemli bir adım oluyor. Doğa onlara minnettar bir şekilde gülümsüyor, kuşlar cıvıldayarak özgürlüğü kutluyor.